Arkadaşlarım merhaba. Bugün yine bir tek tek videosu için araziye geldim. Gelmişken bir şey gördüm. Bunu da hemen dedim sizinle paylaşayım. Şimdi arkadaşlar arazide görmüş olduğumuz bu şekilde ayak izleri, bunları köpek ayak izi sanabiliriz. Bunun köpek ayak izinden nasıl ayrıştıracağımızı size anlatacağım. Şimdi arkadaşlar mesela köpek ayak izi bulayım size. Yani şu iz mesela köpek ayak izi. Ya da şu ilerideki iz. Bu da köpek ayak izi. Yalnız ayak izi biraz uzunlamasına büyük ve şurada pençelerin izi varsa, yani tırnakların, pençelerin derin derin izi varsa bu kurt izidir arkadaşlar. Bakın pençe izleri var ön taraflarında. Bu köpek izi. Pençe izi yok. Bu köpek izi. Bunlar hep köpek izi. Şu da kurt izi arkadaşlar. Arazide bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlar hep köpek ayak izi. Bakın bu gene yine bir büyük bir kurtun ayak izi. Pençe delikleri var. Görüyorsanız bakın buralarda pençelerinin. Arazide gezerken bu tarz pençe izleriyle karşılaşıyorsak biraz dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunlar çünkü pençe izleri. Evet arkadaşlar, bugün yine araziye çıktık. Arkadaşlar çok fazla kar vardı. Biraz erimesini bekledim. Birkaç gün önce yine çıktım araziye. Arazi çok ıslak olunca arkadaşlar cihaz sıkıntı çıkartıyor. Bu arada çok sorun oluyor işte hangi modda kullanıyorsun gibi. Yani şu anda gördüğünüz gibi toprak ıslak. Arkadaşlar bakın <laughs> ıslak yani şu anda. Bu tarz ıslak olduğu zaman cihazımı plaj modunda kullanıyorum. Yani zannedersem bakayım. Evet. Soldan dördüncü mod arkadaşlar. Plaj modu. Plaj modunda kullanıyorum.
Plaj modu çünkü böyle ıslak zeminler için çok iyi. Bu arada toprak yapısı da berbat. İnanılmaz kar yağdı. Yaklaşık bir 9-10 gündür çıkamıyoruz arkadaşlar araziye. Kar bize bir türlü izin vermedi. Zannedersem çıkmış. Kar yüzünden arkadaşlar çıkamadık. Ama karın da yağması lazım tabi. Bu sene bayağı kurak geçiyordu. Zannedersem küçük bir parça bir şey çıktı. Allah Allah. Bulamadık arkadaşlar malzeme neyse. Allah Allah. Gerçekten hayret verilecek bir şey yani. İnanılmaz yaş arkadaşlar yani şunun cihazın bulması bile emin olun çok büyük bir şey. Evet. Çok güzel.
Eski bir kemer tokası bu. Bunları bilen bilir ne olduğunu. Küçük olur arkadaşlar eski kemer tokaları bu şekilde. Çok eski. Bölgeyi zaten biliyorsunuz, Bizans bölgesi. Bu da kemer tokası. Bizansların kemerlerini biliyorum. Böyle çok kalın gelir. Ortadan ince bir deriyle bu şekilde bununla. Yani bizim saatlerimizin bağlama klipsleri gibidir arkadaşlar. Ama tabii ki de bu bronz. Çok benzer bizim saatlerimize. Şurada ince bir oyma var. Şekil verilmiş, desen verilmiş. Bu şekilde. Cihaz zor şartlarda çalışıyor şu anda. İnanılmaz zor şartlarda çalışıyor yani. <clears throat> Dedektör bulsa pointer bulamıyor nemden dolayı. Nem kim zaman arkadaşlar cihazı şey yapabiliyor. Mineral varmış gibi. Yani aslında mineral yapabiliyor. Yani öyle bir özelliği var nemli toprağın. Mineral varmış gibi gösteriyor cihaza. Onu da çok soran oldu. Onu da göstereceğim şimdi size. Simplexlerde mineral olayını nerede gösterdiğini. Genelde parazitli sinyallerde, cihazımızı kapatalım. Genelde parazitli sinyallerde arkadaşlar. Alayım cihazımı elime. Şurada bir mineral kutucuğu var. Bakın şu anda yanıyor. Hafif mineral var çünkü. Orada birkaç tırnak yandığı zaman sinyalde bilin ki net bir sinyal değilse mineraldir. Şurada gösterir arkadaşlar. Bu da bir ek bilgi olsun. Çünkü çok sorun oluyor bunda. Arkadaşlar bir sinyalimiz daha var. <clears throat> Ne dersem çıkartmışızdır. Evet.
Evet. Bu benim sevdiğim bir olay arkadaşlar. Böyle komple toprak halinde çıktığı zaman daha bir keyifli oluyor. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar olayı? Malzeme çok güzel. Harika. Yine bir Bizans. Orta kondisyon. Ama çok güzel patina almış. Arkadaşlar yemyeşil, yemyeşil olmuş. Çok güzel. Toprak nemli olduğu zaman böyle çok kalın bir sert tabakayla çıkmıyor para. Yazın çok kurak bir arazide çok kuru bir topraktan böyle bir para çıkarsanız üzerini bu şekilde temizleyemezsiniz. Bayağı kalın bir sert, ince, elenmiş böyle kum tabakası gibi bir toz tabakası gibi bir tabaka olur üzerinde. Bunu da temizlemek bir hayli zor olur. Onun için hafif nemli araziler genelde tektekçilerin sevdiği bir arazi tipidir arkadaşlar. Yumuşak ve böyle hafif nemli araziler. İlk videoyu açtığım yerdeki arazide biraz fazla ıslaktı mesela. Orası tam tercih edilen değil ama şu tarz bir toprak yapısı inanın çok tercih edilen güzel bir toprak. Yumuşak. Bunun sapı hala çıkıyor. İzleyicilerim bunu ıslat dediler. Ben unuttum. Islatınca şişiyormuş, bu çıkmıyormuş. Daha büyüğünü alamıyorum. Sırt çantama sığmıyor arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar bir sinyal daha aldım. Sinyali videoyu başlamadan önce hafif kırarak veriyordu. Sonradan biraz netleştirdi. Genelde bu tarz hafif sinyallerde bu minik paralar falan çıkıyor. Simplex bazen zor görebiliyor bunları. Hele ki bu güncellemeyle bir hayli zorlanıyor.
Ama sevdiğim cihaz arkadaşlar. Severek kullandığım bir cihaz. Ucuz. Başına bir şey gelse üzülmeyeceğiniz bir cihaz. Türkiye şartlarında çok pahalı cihaz aldığınız zaman başına bir şey gelince insan haliyle arkadaşlar. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Umarım <laughs> görüyorsunuzdur. Çok güzel. Evet. Harika bir yüzük. Çok güzel bir yüzük arkadaşlar. Üzerinde bir işleme yok. Minicik bir yüzük. Yani serçe parmağı bile takılmıyor. Muhtemelen bir çocuk yüzüğü. Bizans. Yani benim ellerim küçüktür. Serçe parmağıma takılmıyor arkadaşlar. O kadar minik bir şey yani. Ama kondisyonu çok güzel. Bayağı da kalın etli bir yüzük. Hiç bozulmamış. Parmağıma da bu kadar girebiliyor. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Harika. Bu araziyi seviyorum. Bayağı yüzeysel atıyor. Evet. Biraz daha gezelim arkadaşlar. Şarjımız biraz daha var gördüğüm kadarıyla. Arkadaşlar çok ince bir sinyal var. Duyuyorsunuz. Çok zor çekiyor cihaz. Çok derinde de değil. Yerini kaybettim. Evet. Çok zor görüyor arkadaşlar yani. Buranın altı kaya. Çok derine de inmiş olamaz onu her neyse. Burada bir yerdedir. Burada bir yerdedir arkadaşlar. Böyle ince sinyaller alınca bazen heyecanlanıyorum. Çünkü altında bu şekilde.
Altında bu şekilde ince sinyal verir arkadaşlar. Çıkmış. Yüzük parçası. Üzerinde kırmızı bir taş var. Zannedersem bu gerçek bir kehribar taşı. Arkadaşlar size de göstermek istiyorum. Etrafı bronz. Evet, bronz. Kırılmış. Taş var. Güzel bir kırmızı taş var üzerinde. İçi gözükmüyor. Bazen bu tür taşların içinden figürler çıkabiliyor ama bunun üstü çok çizildiği için içi gözükmüyor arkadaşlar. Belki de çıkabilir. Onu da nasıl çıkartılır hiç bilmiyorum. Bilen varsa yoruma yazsın. Evet ama şey yok, alt tarafı yok. Muhtemelen şuralardaymış yerleri. Yani bu şu şekilde mi duruyormuş parmakta bu? Şu şekilde duruyormuş galiba. Ama gitmiş. Gitmiş arkadaşlar. Evet. Bugün yine sarıya kavuşamadık. Zaten altın kolay bulunan bir şey değildir arkadaşlar. Bunu ben hep söylüyorum. Altın günümüzün banknot olarak 200 TL'sine kadar değerliyse eski dönemde de altın o kadar değerliydi. Kolay düşürülen bir şey değil. İnsan değerli olan parasına biraz daha önem verdiği için kolay düşmüyor arazide. Biz de kolay bulamıyoruz. Yani öyle her gün bulunacak, şey yapılacak bir şey değil. Bugün bu kadar bulabildik arkadaşlar. Kısmetimizde bu varmış. Artık <clears throat> bakalım ileriki videolarda nasıl olacak. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Mutlu olurum. Sizler için güzel içerikler çekmeye çalışıyorum. İnanın şu anda cihazımın şarjı azaldı. Ben de araziden gideceğim. Yani şarjı bitti ama ben biraz daha buralarda gezeyim dolaşayım demeyeceğim. Çünkü bulduğum her şeyi videoya yansıtmak istiyorum. Sizler de görün istiyorum. Yoksa video kapanınca yine buralarda vaktim var, yani devam edebilirim ama etmeyeceğim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.